Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bu eşyanın nasıl alınabileceğini göstereceğim. Oyunumuzun ismi Blueberry. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Eşyayı almamız için on iki tane etiket toplamamız gerekiyor. Etiketleri ortadaki alana gelerek buradaki tüm tabelaları okuyarak topluyoruz arkadaşlar. Tüm etiketleri topladıktan sonra hediyemiz envanterimize geliyor arkadaşlar. Haydi birlikte nasıl bir eşya olduğuna bakalım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.